Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Merakla beklenen kardan haber var. Geldi gelecek derken ihtimalleri değerlendirilen, bir görünüp bir kaybolan kar nihayet güçlü bir sistemle geliyor. Hangi gün? Pazar günü, yani sevgililer gününde. Özellikle pazartesine dikkat, ama öncesinde cumadan bir hatırlatma yapalım ve cumartesine hemen geçelim. Cuma günü 15-16 derece birden ani bir şekilde soğuma görüldü ve bu soğumanın etkisiyle tabii minik minik bazı yerlerde kar serpiştirmeleri oldu. Ancak bu çok fazla bir etkinlik göstermedi. Cumartesine gelecek olursak bir kar soğuğu evet var. Kar geldi gelecek havalarını estirse de, o soğuğu hissettirse de kar cumartesi günü yok. Asıl pazar günü var. Pazar günü kuvvetli soğuklarla birlikte, kuzey yönlü gelen rüzgarla birlikte bir kar yağışı geliyor. Soğuk ve yağışlı havayla gelecek. Sonrasında karla karışık, yani sulu kara çevirecek ve sonrasında da kar yağışı şeklinde devam edecek. Pazartesine geçtiğimizde sadece kar görünüyor. Pazar günü evet kar çoğu yerde yerleri beyaz örtüye bürüyecek ama pazartesi günü daha fazla kar etkin olacak. Peki nerelerde en çok etkili olacak? Bunun da cevabını verelim. Özellikle Trakya bölgesinden giriş yapacağı için dolayısıyla Trakya'nın doğusu, batısı çok fazla etkilenmeyecek. Evet, etkilenecek aslında, soğuğundan etkilenecek ama kar yağışı özellikle Trakya'nın doğusunda daha etkili olacak. Marmara bölgesi ve özellikle doğusu. Karadeniz bölgesinin tamamı, özellikle de Batı Karadeniz bölgesi ve ilerleyen günlerde Doğu Karadeniz bölgesi, hepsini tek tek anlatacağım. Az sonra haritalarla da inceleyeceğiz zaten. Oradan da size göstereceğim. 1987 kışı geliyor mu gelmiyor mu iddiaları vardı. Çok konuşuluyordu. 1987 kışı gelebilir deniyor artık. Bunu buradan söyleyelim. Ne olmuştu 1987 yılında? Mart ayında 13-14 Mart civarlarından bahsediliyor. 13-14 Mart civarında Mart kapıdan baktırmıştı ve 1987 yılında İstanbul 1 metre, hatta yüksek kesimlerde daha fazla kar örtüsüyle kaplanmıştı. Şimdi artık İstanbul'un Marmara bölgesinin böyle bir soğukla, böyle bir kar kütlesiyle karşılaşması bekleniyor. Neden İstanbul İstanbul deniyor? Çünkü İstanbul kar alıyorsa çoğu yerde kar alıyor demektir. Marmara bölgesinde etkinliğini sürdürürken doğuya doğru kaydıkça İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleri derken ve sonra bütün bir yurt ama Güneydoğu Anadolu bölgesi hariç ve Ege'nin en kıyı kesimi hariç kar örtüsüyle kaplanacak gibi görünüyor şu anki verilere dayalı olarak.
Evet, şimdi pazartesi gününden bahsettik. Pazartesi günü sadece kar yağışı olacak dedik. Pazartesi gününden itibaren dondurucu soğuklar gerçekten Türkiye'yi çok olumsuz yönde etkileyecek. 16-17 Şubat'ta Türkiye tabiri caizse donacak. İç Anadolu bölgesinde gece sıcaklıklarının -14, -15 derecelere düşmesi çok ciddi veriler. Özellikle Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarıyor don ve buzlanmaya karşı ama sadece bu İç Anadolu bölgesi için değil, bütün bölgeler için durum bu şekilde. Tabii bu beraberinde de donma vakalarını da getirebilir. Özellikle dışarıda kalan, sokakta kalan evsizler için ve sokak hayvanları için belediyelerin ve valiliklerin öncesinde aldığı tedbirler var dileriz. Bir haberlere olumsuz bir vaka yansımaz diyoruz. Çok mecbur kalınmadıkça özel araçlarla dışarı çıkılmaması isteniyor ki demek ki gerçekten sağlam bir kar geliyor. Özel araçlarla dışarı çıkılıyorsa da aracınızda çekme halatı, takoz gibi ve kar lastikleri gibi önlemlerinizin de olması gerekiyor. Bunu da buradan söyleyelim. Peki bu kar kütlesi yerde ne kadar kalacak? Bununla ilgili çok uzun bir periyot var aslında. Bir 6-7 gün olarak belirlendi bu süreç, ancak şimdi gelen verilerle birlikte süreç daha da uzayacak gibi görünüyor. Yani tam bir kara kış yaşayacağız. 10-12 gün olabileceği de belirtiliyor. Bunu da buradan iletmiş olalım. Hiçbir bölgeyi kaçırmak istemiyorum verilerde. Hiçbir ili kaçırmak istemiyorum. Harita üzerinden size göstereyim istiyorum. Bütün yurda şöyle genel olarak baktığınızda zaten tablo kendini ortaya koyuyor. Hadi geçelim şimdi haritalara.
Mor kısım kar, mavi kısımsa soğuğu gösteriyor, soğuk hava dalgasını. 13 Şubat'ta Avrupa üzerinden Türkiye'ye geliyor. Soğuk hava ve kar yurda giriş yapıyor. 14 Şubat'a doğru gelecek olursak Karadeniz'e doğru yayılıyor. İyice burada artık sistem yoğunlaşmış oluyor. Yurdun Trakya ve Marmara bölgesi tam da şöyle mor kısmın koyulaştığı noktalarda güzel bir kar bırakıyor. Koyu morluğun olduğu kısımlar yayılmaya devam ediyor. Yani kar bu sefer yurdun doğusuna doğru, Karadeniz bölgesine doğru yayılıyor. İç Ege bölümüne kar geliyor ama kıyı kesimlere soğuğunu bırakıyor. 15 Şubat'a doğru geçelim. Kar yoğunluğu iyice yayılıyor İç Anadolu'nun kuzey kesimine doğru. Ayın 16'sına geldiğimizde iyice artık yurt kar yağışının etkisi altında kalmış oluyor.
Devam ediyoruz. 17'sine geldiğimizde gördüğünüz üzere Türkiye'nin sadece Güneydoğu Anadolu bölgesi, bir de kıyı Ege hariç diğer kesimlerin tamamında bir kar yağışı görülüyor. İlerletiyoruz. Ayın 18'ine doğru geliyoruz. Yavaş yavaş böyle kar batıda kesilmiş oluyor aslında. Bayağı bir kar almayacak gibi görünüyor 18 Şubat'ta. Ama Karadeniz'de yağışa devam ediyor. Bu arada Güneydoğu Anadolu bölgesinde 17'sinden sonra bir kar yağışı görülüyor. Yine bu sistemde bir güncelleme olursa, bir değişiklik olursa neden yağmadı demeyin. Çünkü bu sistemler sürekli güncelleniyor. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz bölgesinin Rize, Trabzon dolayları oldukça fazla yağış alacak. 20'sinden sonra tekrar böyle minik bir kar geçişi görülüyor. Evet, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün haritasına bakıyoruz. Cuma günü Bolu ve çevresinde bir kar yağışı görülüyor. Diğer kesimlerde ise yağış görülüyor. Ve cumartesine baktığımızda ise güneşli bir hava hakim olacak yurdun genelinde. Ama bu soğuk ve güneşli bir hava, adeta içimizi donduracak bir güneş diyebiliriz bu. Aslında kar gelmeden önce soğuğunu göndermiş gibi görünüyor ve pazar günü de kar geliyor. Pazar günü yurdun batı kesimi, Karadeniz bölgesi, Marmara bölgesi, Trakya bölgesi kara merhaba diyecek. Ancak güney kesimlerde yağış olduğu görülüyor. İç Anadolu bölgesi ise bulutlu. Pazartesine geçiyoruz. Pazartesi günü Trakya, Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesinin özellikle batı ve orta kesimi, İç Ege ve İç Anadolu'nun batı kesimi kar yağışı alacak gibi görünüyor. Bütün yurda yayılıyor özellikle karlı havanın etkisi, ama bu salı günü biraz daha etkisini artıracak. Yurdun sadece kıyı Ege bölgesi ve Trakya'nın batısı hariç geneli buzlanma ve don olayından etkilenecek ve kar yağışı biraz daha yurt geneline yayılmış olacak. Geçiyoruz çarşamba gününe, kar etkili olacak ve aynı zamanda buzlanma ve don olayına karşı önemli bir uyarı var. Perşembe günü de keza aynı şekilde. Sürekli gelişmeler oluyor. Sürekli yeni gelişmeler, yeni bilgiler geliyor ve bu bilgiler geldikçe ben de size hemen aktarmaya devam ediyor olacağım. O yüzden hiçbir yere ayrılmayın, takipte kalın. Görüşünceye dek, bir sonraki videoya dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.